Evet, hemşerilerimize ve bütün ülkemize İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden selamlar, sevgiler ve saygılar. Milletimizin bugün çok özel bir günü, 18 Mart, şehitlerimizi anıyoruz. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü ve bu yıl dönümü aynı zamanda şehitlerimizi anma günü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Hayatını kaybeden gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Bütün şehit ailelerimize, gazilerimize de selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Bu millete layık olmak tabii hepimizin işimizi, görevimizi yaparken önemli düsturu. Görevini en iyi yapan insan, milletini seven insandır. Milletine layık olan insandır. O düsturla kamu hizmetimizi yerine getiriyoruz. Bugün de İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde bünyemize katmak arzusunda olduğumuz memur kadroları için görüşmelerin yapıldığı alanı ziyaret ettim. Belediyemizin tümüyle şeffaf bir alanın içerisinde, steril bir ortamda, gördüğünüz gibi buradan geçenler, çalışanların bile gördüğü ama onların burayı hissetmediği, duymadığı bir yerde görevlerini yapan arkadaşlarımız bir komisyon, aynı zamanda soruların yine kendi kura gibi çekerek gelen sorulara cevap verdikleri bir biçimde süreç yapılıyor. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde İBB, İETT ve İSKİ kadrolarına 1780 çalışan alınacak. Bu çalışan izni tabii ki merkezi idareden, bakanlıktan izinle verilen kadrolar. Bunların içerisinde çok değerli kadrolarımız var. İtfaiye gibi, zabıta gibi. Bu kadrolarımızı zenginleştirmek zorundayız. Farklı statüde teknik alımlarımız var. 1780 alım yapacağımız başvuruya yaklaşık 70.000 kişi başvurdu. Bu aslında ülkemizin bugünkü iş arayan insanlarımızın ne kadar zor durumda olduğunu da bir göstergesi açıkçası. Burada tek bir kişinin dahi hakkının, hukukunun çiğnenmediği bir ortam var etme konusunda titiz davranıyoruz. Zaten KPSS sınavında aldıkları puanlara göre arkadaşlarımız 5 katına yakın bir kişiyi çağırmak durumunda ve o şekilde çağrılarını yapıyorlar. Ya merkezden direkt atamayla buraya kişiler gönderilecekti ya da biz burada o 5000 kişinin içerisinde burada yine böyle şeffaf bir ortamda sürecin bir kişinin bile hakkının yenmediği bir ortamda bu tercih ortamını organize edecektik. Bunu İstanbul için daha uygun olduğunu gördüğümüz için ama kapalı kapılar ardında değil, gördüğünüz gibi şeffaf bir ortamda sınava girenin, buradaki sözlü sınava giren arkadaşımızın kendi sorusunu kendisinin çektiği, karşısındaki heyetin de özenle tercihinin, seçiminin yapıldığı bir ortamda, bir de bütün görüşmeler kamerayla sesli kayıt altında. Burada da başvuran kardeşlerimiz var, ülkemizin farklı noktalarından gelen, Doğu Anadolu'dan, Karadeniz'den, Güneydoğu Anadolu'dan, Ege'den, İç Anadolu'dan, Marmara'dan, her yerden. Onlara da söyledim, hiçbirinin hakkının, hukukunun yenmediği ve alımların adil bir şekilde yapıldığı bir süreç işletilecek. Aslında adalet meselesi çok önemli. İç huzur meselesi çok önemli. Yani milletin huzurlu olma meselesi çok önemli. Bugün baktığımızda öyle acı bir dönem yaşıyoruz ki memleket olarak. Dün akşam bile işte Filistin'e yapılan saldırıda yüzlerce insan hayatını, masum insan hayatını kaybediyor. Zor bir coğrafyadayız. Bütün Filistin'deki bu zalimliğin devam etmesini kınıyoruz elbette. Türkiye'nin büyük bir sorumluluğu var. Yani Suriye'de yeni bir dünya kuruluyor ve orada her halkın, Suriye halkının bir yanıyla sınır bütünlüğünün sağlanması, bir yanıyla oradaki her yaşayan insanın hakkının, hukukunun korunduğu bir düzenin var edilmesi, titizlikleri, bütün bunlar çok önemli meseleler. Ama daha da önemlisi iç huzur. Yani bahsettiğimiz işsizliğin çözülmesi. Ben nereye gidersem gideyim atanamayan öğretmenler, bir türlü mülakatı aşamadığını ortaya koyan ve güvenemeyen hükümetine, bugünkü süreci yöneten insanlara güvenmediğini ifade eden insanlar her yerde. İzmir'de dinliyorum, Diyarbakır'da dinliyorum, Trabzon'da dinliyorum, her yerde dinliyorum. Ve bu çok acı bir durum. Biz bunu sona erdirmek istiyoruz. Biz sona erdirmek istiyoruz ve bu ülkenin adil bir düzene kavuşmasını arzu ediyoruz. Adaletli bir devletin, adaletli bir sistemin, başta yargı olmak üzere her türlü insanını mutlu eden, insanını güvende hissettiren bu ülkeye, devletin her kurumuna güven duyacağı bir ortamı var etme konusunda bir dönemi ülkemize kazandırma çabası içerisindeyiz. Ve açıkçası Ramazan ayındayız. Telefonumu verir misin bana?
Ramazan ayındayız ve Ramazan ayında hani insanlar ülkesine, milletine bereket, huzur, sağlık diler. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı, ben dün akşam sosyal medyada gece 22.30, yani insanlar iftarını açmış bu ülkede, teraviye gitmiş, duasını etmiş, evine gelmiş, huzur bekliyor, huzur istiyor. Bu ülkenin son genel seçimde seçtiği Cumhurbaşkanı attığı tweet ya da belki kendisinin de haberi yok. Çevresinde oluşan bir kısım aklı evvelin yazıp çizdiği de olabilir. Bilemem. Ama bundan sorumludur. Tweetinin içindeki kelimelere bakın bir Ramazan akşamı ve Ramazan akşamından bir gün sonra, yani bugün şehitlerimizi bir birlikte anacağız, beraber anacağız. Onlara olan minnet duygularımızı anlatacağız. Onlara olan en güçlü vefamızı sunacağız. Ve onun bir gece öncesinde, yani Filistin'de insanlar katledilirken, Türkiye'de işsizlik sorunu tavan yapmışken, adaletle ilgili duygu sarsılmışken, %85'e 90'a yakın insanın adalet sistemine güvenmediği bir ortam varken, bir avuç, bir avuç ne olduğu belli olmayan insanların bütün yargıçlarımızı, bütün savcılarımızı zan altında bıraktığı bir dönemi yaşarken, bu ülkenin Cumhurbaşkanı, milletin oyuyla seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın gece 22.30'da attığı tweetteki cümlelere bakın. Demokrasimizi zehirleyen toksik muhalefet. Ve devam ediyorum. Devam ediyorum. Cümlelerin içinde bakın. Karşımızda yolsuzluğun, hırsızlığın, taciz, tecavüz, sahtekarlık, çürümüşlük. Bu lafları Cumhurbaşkanı kuruyor. Bu lafları ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı koyuyor. Ortaya koyuyor. Edepsizlik, işte saygısızlık, kelimelere bakar mısınız? Bir Ramazan akşamı ülkenin Cumhurbaşkanı milletine huzur tesis etmek için çaba gösterecekken, haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayanlara moral verecekken, kendisi kurduğu bu cümlelerle muhalefete saldırmayı, bir ülkenin Cumhurbaşkanı, yetkili Cumhurbaşkanı muhalefete saldırmayı, Ekrem İmamoğlu'na saldırmayı, yakın çevresine saldırmayı kendine meslek ediniyor. Ve bu şekilde sosyal medyada yayınlar yapıyor. Her gün, her gün insanına, topluma muhalefet diyor. Ana muhalefet diyor, muhalefet diyor. Yani bugün Türkiye'nin %75'i karşında. Sen bütün %75'i muhatap alarak onları lekeliyorsun. %75 toplumu, ben şu anda buraya şehit ailelerinin yanından geldim.
Gazilerin yanından geldim. Ne dediklerini ben duydum. Bütün bu duyguları yok sayıyorsun, insanlara hakaret ediyorsun, topluma hakaret ediyorsun. Böyle bir yönetim anlayışı olabilir mi? Bu devletin kurumları kimin? Bu milletin oy verdiği partiler kimin? Böyle bir saygısızlık olabilir mi? Topluma, millete böyle saygısız cümlelerle sosyal medya yazılımları olabilir mi? O bakımdan ben milletimizin huzurunu risk altında görüyorum, tehdit altında görüyorum. Ve bu huzuru bertaraf eden, kötü duruma düşüren kötü bir yönetimle, Cumhurbaşkanı'nın kötü sözleriyle bütün milletimiz muhatap olmak zorunda kalıyor. Bir sabah bile insanlar huzurla ayağa kalkamıyor. Elinde çanta, kapısında bekleyen yargı mensupları, 3-5 kişi, bir avuç insan, kendisi zaten Ekrem İmamoğlu'nun her mevzusuna savcılık yapma konusunda kararlı. Heybedeki turbu milletin önüne koymuş. Kim neyse o turp, yazıktır, günahtır. Bu millete, bu memlekete artık zarar vermeyi bırak. Görevini yap. Bu kurumda kreş hizmeti verenler sorgulanıyor. Kent lokantası açanlar soruşturuluyor. Bu memleketin iyiliğini isteyen ve çalışan insanlar sorgulanıyor, yargılanıyor. Böyle bir şey olamaz. Biz bu memleketin huzurunu istiyoruz. Bir adım bile geri atmayız. O kötü cümleler benim ağzıma bile almayacağım, dilime almayacağım, asla yazmayacağım, kamuoyuyla paylaşmayacağım o kötü cümlelerin her bir kelimesi vız gelir tırıs gider. Burada net ifade ediyorum. Allah bu memleketi kötü insanlardan, kötü duygulardan, koltuğu için her şeyi yapma ruhuna sahip insanlardan korusun. Koruması için de ben sonuna kadar mücadele vereceğim. Her bir arkadaşım için mücadele vereceğim. Bu vatanın her bir evladı için mücadele vereceğim. Şuraya işe girmek için gelen her kardeşimin hakkını korumak için mücadele vereceğim. Atanamayan her öğretmen için mücadele vereceğim. Hakkını, hukukunu yendiğini iddia eden milyonlarca devlet kapısında bekleyen, sırası bir türlü gelemeyen ama bir avuç insanın mutlu olduğunu gören, hakkının hukukunu yendiğini söyleyen on milyonlarca bu ülkenin genç insanın hakkını, hukukunu koruyacağım. Bundan sakın zerre şüpheniz olmasın. Bir milim bile geri adım atmayacağım. Allah bu memleketi korusun. Allah bizi şehitlerimize, gazilerimize mahcup etmesin. Bu memleketin birliği ve dirliği için en güçlü hizmeti vermemize vesile olsun. Burada görevlendirdiğin, o bir şekilde aparat gibi kullandığın hiçbir kişiden de kurumdan da korkmuyorum. Hiç zerre.
Hepsi milletin karşısında haddini bilecek günü geldiğinde. Bu kadar net söylüyorum. O bakımdan bu kötü cümlelerin bu milletin bir daha huzuruna gelmemesi için de bir an önce bu dönemin değişmesi için de mücadelemi sonuna kadar vereceğim.